Senin gönlün zengin bir tanem.
Not this time.
Bir, iki, üç. Herkese merhaba.
Herkese merhaba.
<laughs> Kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda bir konuğum var. Sizce? Sizce kim ya? Bir tahminleri yani yürütebilirim isteyeceğim. Büyük ihtimalle annem dersiniz ya da belki ablam falan dersiniz. <laughs>
Oo.
Yani bir kere sanmışlar. Yok.
Evet, kardeş misiniz demişlerdi.
Hayır, bir de demiş ki seni tanıyordu. Beni, beni zaten bazen annem sanıyorlar. Bazen de böyle bir karışıyoruz yani. Hayır, ben mi yaşlıyım, annem mi çok genç bilmiyorum. <laughs> Evet.
Ay çok onore oldum şimdi diyormuşum.
Buyurun sizlere Anneler Günü kapsamında annemi tanıtmak istedim. Bu arada bütün annelerin Anneler Günü'nü de kutluyorum. Ee, bugün annemle biz bir böyle ne, birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz challenge değil de yani onun gibi bir şey yapmak istiyoruz. Birçok YouTuber yapmış zaten bunu. Ve biz de dedik ki acaba birbirimizi ne kadar iyi tanıyoruz. <laughs>
Ve bununla ilgili hiçbir hazırlık yapmadık.
Kendi adına konuş yani.
Oo.
Şu an annemi sorsan hazır bile değil büyük ihtimalle. <laughs> Şimdi soruyorum.
Sor bakalım.
Hazır mısın? Benim İzmir'de en sevdiğim A V M neresi? Hadi.
Bornova.
Bornova.
Neydi adı? Point miydi?
Point miydi? Point.
Burayı baştan alalım istersen.
Hayır, devam et. Neresi? Point mi diyorsun?
E, mağaza olarak mı soruyorsun, bölge olarak mı?
Bir yer daha ya, A V M diyorum.
Ee, yani tabii ki öncelikle Agora, sonrasında Bornova. <laughs>
Sus konuşma, dayanamıyorum.
Optimum.
Evet tamam, Optimum doğru ama bunu yaklaşık onuncu şeyde falan söylediğim için. Şimdi Optimum oldu çünkü Optimum'a birçok mağaza açıldı ve ben artık her gün Optimum'da falan olmak istiyorum. Artık Bornova'ya falan gitmem herhalde. Çünkü aradığım her şey <laughs> Optimum'da var. Bunun için Optimum ama bir sıfır yani. Bilemedim. Evet, şimdi sıra sende. Sor kendin için.
Hmm.
Niye üstüne bakıyorsun?
Bakalım. <laughs> Bakalım beni kızım ne kadar iyi tanıyabiliyor.
Tamam hadi.
Hmm. Ben e, en çok ne tarz kitaplar okurum?
En çok ne okuyorsun biliyor musun? Böyle hani romantik değil de böyle birazcık hani entrika değil de hani böyle anlayan biraz romantik ama bazen de kişisel gelişim çok okuyorsun. Bir de o türden eski kitaplar okuyorsun böyle iki liraya aldım.
Hı hı.
<laughs> Küçük cep kitaplarını okuyorum romantik gibi böyle biraz aşklı meşklı falan. Artı on sekiz. <laughs> Doğru mu ne?
Tamam, bunlar doğru ama şimdi baş şey oldu bu birazcık. E, mesela Dan Brown kitaplarını çok severim.
Tam, tam olarak ne peki?
Bir kere falan gördüm ben.
Tabii diyeceksin ki bu ne?
<laughs> Ne yaptım?
İyi de ben bunları okudum bitirdim zaten.
İyi tamam ama ben hep o...
<laughs> Buraları kesecek miyiz? Baştan alalım bence.
Hayır. Genel, genel olarak sen hep o şeyleri okuyorsun yani.
Genel olarak evet, kişisel gelişim demeyelim ama o tarz kitapları hem biraz da sana yardımcı olmak maksadıyla okuyorum.
Evet.
Güzel şeyler öğreniyorum. Ve bunu kızımla paylaşıyorum, aktarmaya çalışıyorum ve bazen o da sizlere aktarıyor.
<laughs> Biraz da samimi dur ya, çok uzak duruyor.
<laughs> Uzak mı durdum? Peki canım.
Lütfen.
Tamam, hadi.
Tamam.
<laughs>
O zaman ben mi soruyorum şimdi?
Hadi sor bakalım.
<clears throat> Sen bir sonraki soru düşün, hiç soru düşünmediğin için böyle şey gibi kalacağım burada.
<laughs> Evet, böyle ben hazırlıksız kaldım.
Şimdi, ee, peki benim en sevdiğim yemek.
Hmm, yani önce çorbayla başlayayım istersen.
Tamam ne?
<laughs> Çorba doğdu yani çok büyüdüğün yıllardan beri tarhana çorbasını çok seversin. <laughs> Çok seversin. <laughs> Zeytinyağlı yemeklerin çoğunu çok sever. Hatta brokoli bile baş tercihimizdir yani.
Çok doğru koçum, helal olsun.
<laughs> Brüksel lahanası falan en favori yemeklerindendir.
Yani ama benim senin cevap tarhana çorbasıydı.
Evet.
Tebrik ederim, beni çok iyi tanıyorsun. <laughs> Şimdi sıra sen sor.
Nasıl tanımam, o kadar çok yaptım ki bu çorbayı.
Daha bu sabah bile içtim. <laughs> Evet. Ya keşke Daisy bağırmasa.
Hmm.
Sor. <laughs> Soruyu not almış. Evet, al onu kucağına, okumuyorum ha.
Başlıyoruz. Hmm. Şimdi ee, benimle ilgili aklında kalan en güzel anın hangisidir?
Anneciğim, seninle geçirdiğim her dakika benim için en güzel anıdır. <laughs>
Tamamen sallıyorsun. <laughs>
İşte bu. <laughs> Tamam. Şimdi ben soracağım.
Ay. Eyvah, çok fena bir soru geliyor.
Aldım cevabımı ki. Ne tür şarkı dinlemeyi seviyorum?
Bütün yabancı müzikleri çok seviyorsun. <laughs> Hareketli parçaları çok seviyor. Evin her yeri bazen bangır bangır bağırıyor.
Babamla ben.
<laughs> Ve babasıyla beraber beni çıldırtıyorlar.
Babamın disco, disco müzikleri. <laughs> Aman tanrım, kesinlikle çalıyorum. Nasıl konuşuyorsun öyle? <laughs> Tamam, doğru. Çok iyi tanıyoruz birbirimizi. Çok saçma bir hiç bilemiyoruz yani. Bilememezlik yapamıyoruz hiçbir şekilde. Evet.
E çünkü on sekiz yıldır beraber yaşıyoruz. Çok normal.
E tamam da olsun.
<laughs>
Evet. Başka.
E, beni senin yaptığın hangi hareket çıldırtır?
Valla sakızı caklatmam çıldırtır. <laughs>
Evet. Devam, devam. Çünkü liste uzun, devam.
Çekmeceleri kapatmamam.
Evet.
<laughs> Ortalığı dağınık bırakıp gitmem.
Evet. Evet, evet. Bunlar en basitleri.
Evet. Sonra ne?
Daha, daha, daha hadi.
Hı hı.
Çok para harcamak falan mı? <laughs>
<laughs> Evet. Yani bu tarafa doğru geçeceğiz. Daha çok var. <laughs> Ama evet.
Ne oluyor be? <laughs>
Ama evet, ilk söyledikleri çok e, çok doğru. Bütün anneler gibi ben de Ekin'in birazcık dağınıksız, dağınık.
Dağınıksın. Allah söyletti. Yani görüyorsunuz bunu, bunu itiraf edeyim.
<laughs> Dağınık ama böyle ilgisiz falan olmasından şikayetçiyim ama onu birazcık da bu sene yoğunluğuna veriyorum. O da kendinde haklı.
E peki sen ne düşünüyorsun? Ne?
Ben artık arkanı toplamaktan çok yoruldum, bunu biliyorum.
Hayır. Hayır. Benim...
Ben artık arkanı toplamaktan çok yoruldum, bunu biliyorum.
Hayır. Hayır. Benim şeyim ne? Yani sen en çok neyimden nefret ediyorsun? Hangi huyumdan? Nasıl bir gülüş? Senin sen nefret ediyorum git buradan der.
Hmm. Yani birkaç tane vardı. Öncelikle hangisini söyleyeceğimi bilemedim. Yani eee, aslına bakarsan senden hiçbir şeyden nefret etmiyorum.
<laughs> Az önceki şeye benzedi.
<laughs> Kızıyorum.
Senin her anın.
Kızıyorum. Hayır, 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 hayır.
<laughs>
Kızıyorum. Çok doğru. Kızdığım çok noktaları var.
Bak şu yuvarlığa bak ha.
Ama nefret duygusu farklı bir şeydir. Yani nefret farklı bir olay ama kızımın her şeyini seviyorum. Sadece birazcık beni kızdırıyor arada.
<laughs> Dur yüzüme benim makyaj var, git. <laughs> Olmak istediğim meslek ne?
Senin.
Evet.
Ee, yani reklamcılık istiyorsun, bunu biliyoruz. Herkes biliyor zaten. Ve ben bu konuda ve ben bu konuda gerçekten iyi olduğunu düşünüyorum.
Tamam, doğru işte bu.
Çünkü e, gözlemliyorum kızımı. E, kimsenin göremediği şeyleri görebiliyor. E, aradaki farklılıklar, farklılıkları çıkartabiliyor. Bana çok ilginç tablolar, senaryolar sunabiliyor. Aslında çok küçüklüğünden beri bu konuda yaratıcılığı var. Moda tasarımı yaratıcılığı var, biliyorum. <laughs> Umarım bu konuda e, çok daha kendini geliştirir.
Umarım. Şimdi sen sor.
Şımarma. Şımarma. <laughs>
Şimdi sen sor.
Hmm. Benimle e, ne tarz bir faaliyet yapmayı severdin veya sevdin? Yani illa şu anda yapmamız gerekmiyor. Geçmişte de olabilir.
Valla ben annemle temizlik yapmayı çok seviyorum. Her zaman temizlik yaparım. Her dakika yardım ederim. Mesela ortalığı falan çok toplarım yani.
Ha? Ha? Pardon?
<laughs> Şaka yaptım. Şaka yaptım. Neyi seviyorum seninle beraber? Eskiden seninle dalış yapmıştık. Ve hep çeşitli dans kurslarına falan gittik.
Evet.
Latin, zumba.
Evet.
<laughs> Sonra bir ara aşağıda falan bir tane hoca vardı. Bir de loj, yani şeydeyken pilates'e falan gitmiştik galiba.
Evet.
Bir tane kadın falan.
Aha, Zumba yaptık beraber.
Aynen öyle güzel şeyler yapmıştık. Başka ne yaptık seninle? Valla alışveriş yapmak da güzel aslında. Ama kıyafet hariç diğer alışverişler çünkü <laughs> kıyafette çok zevkli aslında. Yani zevkli de zaten görüyorsunuz ne kadar güzel bir elbise.
Ay, teşekkür ederim.
Ama genç, yani benim zevkimi pek anlamıyor ya da anlayamıyor. Çünkü benim, aynen benim, benim takip ettiklerimi görmediği için hala o Instagram'daki o kızları Görmedi daha pek yani takip etmiyor.
Evet, o ikinin zevkine yetişemiyorum diyelim.
Ben takip ettiğim için biraz o taraftan böyle girmeye çalışıyorum.
Hı hı.
Annemki daha böyle hani aslında çocuksu. Aslında öyle şeyler beğeniyor benim için. Yani çocuksu değil mi yani? <laughs> Babam da öyle biraz. <laughs> Çocuksu. Yani.
Sana yetiş, sana yetişemiyoruz.
Aynen. Senin bir sorun var mı başka?
Benim sorum, ee, benim özel bir sorum yok.
Yoksa bittiyse bitirelim.
Sadece ben kızımı çok seviyorum. Hayatını, hayat boyu başarılı olmasını istiyorum. Onun, onun her şeyiyle, hatasıyla,
Şunu çektik, insanlar yüzünü görsün.
başarısıyla, başarısızlığıyla ne yaşarsa yaşasın ömrü boyunca her zaman onun yanında olacağım. Ben sadece bunu biliyorum.
Ya tatlış. Ben de senin yanındayım aşkım benim. Oy.
Hmm.
<laughs> Kokoş öpüşmesi.
Hmm, Görüşürüz.
Hayır. Tamam. Evet, benim videom bu kadardı. Tekrardan tüm anneler gününü yine kutluyorum.
Evet.
Annemin de anneler günü kutluyorum. Pazar günü oldu.
Teşekkür ederim tatlım.
Aynen. <laughs> Erken kutluyoruz biraz. <laughs> Hediye almadım ama neyse.
Ya oraya oraya evet evet fark ettim almadığını.
<laughs> Tamam, en büyük hediye ben değil miyim?
Kesinlikle en büyük hediye sensin.
Tamam. Evet, annemle videomuz bu kadardı. Eğer daha fazla böyle annemle makyaj olsun, böyle sohbetli videolar çekmemizi isterseniz de aşağıya yaklaşık bir bin beğeni <laughs> istiyorum. Bir bin beğeni geldikten sonra belki annemle tekrardan video çekebiliriz. Ee, tekrardan izlediğiniz için çok teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Evet.
Kanalımıza abone, abone olmanızı bekliyoruz.
Kanalımız.
Artık beraber değil miydik? Ay ben kanalımız derken.
Tamam. <laughs> Onu sonra konuşuruz. Ee, ve bizi izlediğiniz, bizi izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim.
Evet.
Görüşürüz.
Hoşçakalın.
<laughs>